Hoş geldiniz. Bugün brokolili, karnabaharlı tavuk çorbası pişireceğiz. Bunun için önce size malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Benim küçük birazcık brokolim vardı. Bir küçük de karnabaharım vardı. Onları ayıkladım, yıkadım. Bir tane iri budum vardı. Onu da haşladım. Tavuğu böyle didikledim. Suyunu da bir kaseye aldım. Bir tane de limonumuz var. Çorbamıza sıkacağız. 5 tane de sarımsağım var. Ezdim onu. 5 yemek kaşığı unum tepeleme. Karabiberimiz, pul biberimiz var. Yarım yemek kaşığı domates, yarım yemek kaşığı da biber salçası var. Ben tencereme zeytinyağı ve tereyağımı bıraktım. Şimdi onu ocağıma bırakacağım. Isınsın, kızsın. Ununu bırakacağım. Yağımız iyice kızdı. Şimdi unumuzu bırakıyoruz. Unumuz biraz böyle hafiften burada un kokusu gitsin. Salçasını bırakacağız. Kesinlikle fazla kavurmuyoruz. Kavurursak çorbamızdan unun kavrulmuş kokusu gelir. Sadece birazcık unumuz ölsün, öyle un kokusu gitsin. Evet, şimdi salçamızı ekliyoruz hemen. Evet, salçamız da unumuzla birlikte iyice biraz daha dağlandı. Ben ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi sebzesini böyle bırakıyorum ki suyunu sonra bırakayım, sıçramasın. Şimdi tavuk suyunu bırakıyorum. Kıvamına bakacağım. Su az gelirse suyunu az, ihtiyatlı davranacağım, az bırakacağım. Daima öyle yapın. Suyu az gelirse sonradan kaynamış su ekleyebilirsiniz. Çorbamız cıvık olmasın, kıvamı güzel olması için muhakkak böyle azar azar su ekleyelim. Şimdi bunu ocağımın altı kapalı, iyice böyle karıştıracağım. O un ve salça suyumda ezilecek. Ondan sonra şimdi ocağımın altını açacağım. Evet, unumuz iyice ezildi. Salçası da dağıldı. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Evet. Şimdi kaynamaya çıkınca zaten tavuk suyum sıcaktı. Ben onun kıvamını anlayacağım. Az mı çok mu diye. Ondan sonra sıcak su ekleyebilirim veyahut da eklemeyebilirim. Şimdi kaynayan ete bekleyeceğiz. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Biliyorsunuz brokoli ve karnabahar 10 dakikada pişen bir sebze. Şimdi hemen tavuklarını da katıyorum ki tatları birbirine özleşsin.
Sarımsağımı da içine bırakıyorum. Limonumu da, baharatlarımı da. Şimdi evet, hemen sarımsağımı bırakıyorum. Karabiber ve pul biberimi de bırakıyorum. Ve limonumu da bırakıyorum. Bir tane sıkmış olduğum limonu da. Şimdi hepsini karıştırıyorum. 10 dakika pişene kadar pişecek. Evet, çorbamız pişti. Şimdi çorbamızı kasemize alalım, servis yapalım. İnanın çok güzel bir çorba oluyor. Kış çorbası. Çocuklar da çok beğeniyor. Evet, çorbamız hazır. Siz de yapar yerseniz, denerseniz şimdiden afiyet olsun.